Çocukları, Çocukları getir. Şey de yapalım. Bir bekleyin Bitti bitti. Bitti gel. Bitti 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 <laughs> çabuk, çabuk. <gülüyor> <gülüyor> tamam. Anne, tamam. Hadi, çok çok. Tamam. Hadi, hemen <laughs> gideceğiz. Melek, tamam, Melek. Hadi anne. Çok çok, çok şey. Ben 3, 8 gün sonra sarıldınız kızlarınıza. <gülüyor> evet. <gülüyor> çok müthiş bir şey. Yani tarifim mümkün değil. Böyle olmasını ben hiçbir zaman istemedim. Yanımda olan, destek olan herkese binlerce kez teşekkür ederim. Kararın açıklanacağı o anlarda birkaç dakika da olsa ne hissettiniz? Bu, bu kararı bekliyor muydunuz? Bu kararı elbette bekliyordum ama bu kadar kısa sürede olacağını beklemiyordum son sorum. Şimdi eve gideceksiniz. Ne yapacaksınız? Bir etkinliğiniz kızlarınızla bu gece. Onlarla birlikte uyumak. <laughs> evet arkadaşlar, teşekkür ediyoruz. Şimdi ee, şey ailece şöyle yapalım. Evet efendim, e, e, bak nasıl bugün e, 41. gün ilk duruşmanın olduğu günden itibaren. Bu arada bizim arkadaşlarla birlikte ee, Antalya 3 Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı ve Heyeti olağanüstü bir e, gayretle 26 tane tanık dinledi, bilirkişi raporlarını inceledi ve bugün 41. gününüz yargılamanın 41. günü her ne kadar Melek tutuklanalım 107 gün olmuş olsa da bugün 41. günde e, tahliye aldık. E, mahkemeler milletin vicdanıdır. Bugün vicdanlarımız e, biraz oh dedi. Biz bu yürekli kararı veren e, heyete teşekkür ediyoruz. Melek, dün yaptığımız konuşmada da söyledi. Anne babadır, biz yine baş sağlığı diliyoruz, acılarını paylaşıyoruz. Hiçbir şekilde sürecin bu şekilde olmasını Melek istemiyordu. İlk görüşmemizden bugüne kadar. Biz zafer kazanmış edasında değiliz. Yaşanılanları, tüm kamuoyu ve sizler de biliyorsunuz. Gelinen noktada bu, adalet duygusunun tekrar vicdanlarımıza yerleşmesi açısından çok kıymetli ve önemliydi. Melek için yeni bir sayfa e, ortaya konuldu inşallah dün olduğu gibi yine meleğin yanında meleği sevenlerle birlikte süreci takip edeceğiz. İlginiz için teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Sağ olun. Evet, evet. Evet, evet. Evet, evet, evet. Arkadaşlar teşekkür ediyoruz.